Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi birinci bölüm ve kamera arkası görüntünü sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kerem Bürsin çekimler zamanı muhteşem bir görüntü paylaşmış. yirmi birinci bölüm setinde Kerem Bürsin'i görüyorsunuz ve kamera arkası görüntüler oldukça güzel ve muhteşem. Evet arkadaşlar, muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen en güzel, en hoş görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Birbirinden muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem ekibi ve tüm oyuncular oldukça güzel karakterli, muhteşem sahneler yayınlamakta. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, sizlere iyi seyirler.